Mustafa Çelik. Hocam Force Colin seti kullandım. 180 kilodan 7 ayda 110 kiloya düştüm. Size minnettarız. Belirttiğiniz beslenmeye dikkat ettik. Mükemmel sonuç aldım. Devam ediyorum hocam. İnşallah 75 kiloya düştüğünde yanınıza ziyarete geleceğim. Oo maşallah. Mustafa Çelik. 180 kilo. Evet. 110 kiloya düşmüş. 70 kilo vermiş. Şimdi böyle bir sanatçı vardı. İki tane oğluyla gelmişti. Adam dış kapıdan asansöre 4-5 merdiven var. Fazla değil yani. 6 basamaklı bir merdiven var. 6 basamak. 6 basamağa zor çıkmışlar. Asansöre girene kadar yani 6 basamak. Oğlu, iki oğlu zorla asansöre koymuşlar. Kendileri <laughs> merdivene çıkmış. Adam 180 kilo, Allah korusun. Kapıdan içeri zor girdi. <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ben sanatçıyım işte. Trompet şey çalıyormuş böyle. Konserlerde, konserlerde. Ama o kadar olmuş ki artık zor taşıyorlar adamı konserlere, müzik şenliklere, eğlencelere falan. Zayıflamam lazım. Sorun değil. Force Colin set dedik. Kullandı. Bu koronadan önce 180 kilodan 110 kiloya düşmüş. Geldi buraya, beni tanıdı mı? Tanımadım. Nasıl tanımıyor ya, ben burada ürün aldım. Ne bileyim dedim ya, bilmiyorum, tanımıyorum. Ben 180 kiloydum, oğullarımla geldim zor içeri. Ha tamam anladım <laughs> dedim, onu biliyorum. Şimdi nasılsın? Dedi ki 70 kilo verdim. Hedefim 80 kiloya kadar düşmek dedi. Ama koronadan dolayı artık konserlere gidemiyoruz. Müzik, eğlence, şenlik, orada davetlere o yok. Onun için para da bitti. Para olunca tekrar başlayacağım dedi. Bu arkadaş da ona benzer 7 ayda 70 kilo vermiş. 7 ayda 70 kilo. Ayşe Hanım var burada Çarşamba, Fatih Çarşamba'da 160 kilo. Kadını buraya çocukları getirdi. Yürümekte zorlanıyor. Zor getirdiler.
Forskolin seti kullanacaksın dedim. Forskolin, alfa lipoik asit falan aldı, kullandı, kullandı. 6 ayda 60 kilo verdi. Tabii ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel kurallara uyacaksın. Şimdi rastgele zayıflarsan vücut sarkar, çöker. Yüzün, kolların, bacakların, göz, her tarafın böyle sarkar. 40 yaşında olsan 80 yaşında gözükürsün. Ama bizim ürünleri kullanarak vücut temizlendiği için, cerahat çürük, püslük kalmadığı için zayıflayan aynı zamanda güzelleşiyor. Buraya geldi Fatma abla, dedi ki ben Fatma, sizin memleket Kayseri'den, bizim memlekettenmiş. Çarşamba oturuyor. 160 kilodan 100 kiloya düştüm dedi. İyi, çok güzel. Daha ne istiyorsun? Yürümekte zorlanıyorum. Çocuklar getirmişler. Şimdi doktora gitmiş. Doktor demiş ki ya çok güzel, iyi, hoş da yine de biz mide ameliyatı yapalım. Mideyi küçültelim demiş. <laughs> Adama bak, tek derdi para. Bizim ürünleri kullanmadan önce doktora gitmiş. Doktoru demiş ki o mide ameliyatı, kelepçe takacağız sana falan filan. O da kelepçe taktırmak için bize gelip bizim ürünleri kullanmış, zayıflamış, 60 kilo vermiş 6 ayda. Tekrar doktora gittiğinde yine de biz kelepçe takalım. <laughs> Kafaya bak. Adam sadece para görüyor, insan görmüyor karşında. Böyle tipler de var. Demiş ki ne diyorsun sen ya? Ben yürüyemiyordum, şimdi tek başıma işimi, her şeyimi kendim hallediyorum. Ameliyat ben karşında saf mıyım demiş. <laughs> La ilahe illallah.